Adına saygılar, sevgiler efendim. Teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Sağ olun. Evet, başkanımıza.
Aman vites yalısın.
Gelenlerden Allah razı olsun. Ama bizim aslında şölenimiz bu olmamalıydı. Burada en az bin kişi olmalıydı. Ve sağ olsun belediye başkan adayları aday olmazdan önce bin defa kapımızı çaldılar. Şu an burada hiçbirini göremiyoruz. Göremediğimiz gibi de hiçbirinin burada çelengi yok. Buradan Karşıyaka Belediye Başkanı Efendi'ye, Bayraklı'ya, Bordova'ya, tamamına, tamamına davetiye verilmiş. Bunlar beni ırgılamaz. Biz onları burada görmek isterdik. Seçimde ev ev dolaştılar, kapı kapı gezdiler. Yemin ediyorum yüz defa aramışlar. Ya seksen yaşında Selahattin Bey, ihtiyacı mı var paraya? Yok. Burada sadece Allah rızası için emekliler adına bir şölen tertiplemiş. Bugün genel kurulda var, tekrar seçildi. Tebrik ederim. Yeni yönetim üyelerine, kurulu tamamını candan gönülden teşekkür ederim. Fakat bugün belediye başkanları çok ayıp ettiler.
Aramıza girmiş dağlar denizler, gelemem diyorum vefa.
Bırakmıyor. Dağlar duman böyle, geçtiği zaman böyle.